Yeni bir challenge, yeni bir deneyim. Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte daha önce hiç oynamadığımı fark ettiğim bir ülkeyle oynayacağız. İsviçre. <laughs> Daha önce hiç İsviçre ile oynamadığımı fark ettim. İsviçre DLC'si İtalya ile By Blood'la birlikte gelmişti. İsviçre'ye gelen bu update'lere göz atmıştık, bakmıştık. O zaman okumuştuk neler geldiğine dair ama hiç oynamadım, hiç deneyimlemedim. Açıkçası İsviçre Avrupa'nın unutulan ülkesi diyebiliriz. Özellikle hoi4 için. Ben de bugün sizlerle birlikte Discord'da da gelen yoğun istek üzerine İsviçre oynamanın iyi olacağını düşündüm ve İsviçre oynadık. Video geç geldi, evet. Daha erken gelecekti. Ancak şöyle bir durum vardı. Bir yoğunluk içerisine girecektim. Bu yoğunluk içerisine gireceğim için videoları editlemeden iki tane arda arda video çektim ki ben o yoğunluk içerisindeyken bir şekilde videoyu editleyebileyim. Çünkü videoyu çekmek ayrı bir zorluk, videoyu editlemek ayrı bir zorluk. Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Video editlerken herhangi bir mutlu olmanıza ihtiyacınız yok ama videoyu çekerken en azından bir nebze de olsa enerjik olmanız ve güne pozitif uyanmanız gerekiyor. Çünkü böyle uyanmadığınız zaman eski videolardan da görebilirsiniz. Mood düşük olunca sizi etkileyemiyor ve en azından güzel bir içerik çıkmıyor ki bu da sizlerin izlenebilirliğini, daha doğrusu videonun izlenebilirliğini ve sizlerin de video bağlı kalmasını azaltıyor. Böyle bir şey olmasını istemiyorum. O yüzden iyi bir mood halindeyken video çekmen gerekiyor ki bu YouTuber'ların <laughs> genel temel kuralı. 2 yıllık deneyimler sonucunda elde ettiğim bilgi. Bu yüzden arda arda çektim. Daha sonra bir de fark ettim ki mikrofonu açamamışız. Mikrofonu açamadığımız için, daha doğrusu kayıt programında doğru mikrofonu seçmediğimiz için yanlış mikrofon seçilmiş ve sesim Orta Doğu'da CIA'nin yakaladığı bir terörist gibi geliyor. <laughs> Gerçekten öyle geliyor. O kalitede kulak cızırtılıyor. Ortalama bir boyutta olsaydı problem olmazdı ama ne yazık ki ortalama bir boyutta değil. O yüzden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi İsviçre ile ilgili ne yapacağıma dair en ufak fikrim yok. Zaten tek bir fokus var başlangıç için. O da Swiss Guiding Principles. Bize balans mekaniğini getirecek. Bu getirdiği balans mekaniğiyle biz ülkeyi full sistematik bir şekilde çıkarıp daha çok birinin güdümüne vereceğiz. Şu anda biliyorsunuz ülke şu an federal bir yönetime sahip. Bu federal yönetimi çıkarıp yerine federal olmayan bir kişi tarafından yönetilen bir rejim getireceğiz. Aslında bir nevi cumhuriyet gibi. Çelik açımı aldım. Aslında gideceğimiz yol belli. Allied Gold. Daha sonra Gotthard Bund. Tabi artık nasıl okunuyorsa bu lanet şey. Ve çok daha sonrasında Preempt Anschluss. Evet, bizim de bir Anschluss'umuz var. Minik bir Anschluss. Bu Anschluss'u Almanya yapmadan önce yapmamız gerekiyor. Avusturya'yı yiyeceğiz. Zaten bu sayede ilerleyebileceğiz açıkçası biraz da. Hadi bakalım oynanış başlasın o zaman. Hoi 4'ün yeni DLC'si duyuruldu. Ne düşünüyorsunuz? Ben bayağı beğendim açıkçası. Özellikle NSB'den sonra beni en çok hype'layan DLC oldu diyebilirim. Çünkü çok fazla mekanik getiriyor oyuna. İnceleme videolarına da vesaire yine bakarsınız tabii ki siz. Ben de kendimce inceledim. Patch notlarını da takip edeceğiz. Patch notlarını Discord'da olabildiğince inceleyeceğim. Discord'da onu böyle yalap şalap sohbet değil de böyle duyuru şeklinde incelemeye çalışacağım. Çünkü merak ediyorum. İlk DLC'yi göreceğim. Diğer iki DLC'yi göremeyeceğim yüksek ihtimal. Ama yapacak bir şey yok. İlk eventimiz geldi. Evet, fokusumuz tamamlandı. Burada ben üçüncüyü alacağım. Çünkü demokrasiye büyük bir debuff vuruyor. Şu an demokrasi %95, 85 oldu. Çok iyi. Devam ediyoruz hemen. Şuradan 3 sivilimizi alacağız ve %15 consumer goods indirimimiz. Eski tabirle yeni tabirle Consumer Goods Factories Factory indirimi.
<laughs> Politik puanımızı biriktireceğiz. Harcamayacağız. Şimdi burada balans mekaniği açıldı. Balans mekaniği dediğim gibi biz sola gideceğiz. Strengthen the Military Command'i yapacağız. Biz buraya geldikçe bakın Federal Konsül'ün buff'ları şu. War support artacak ama surrender limit düşecek. Fakat mevzu şu. Biz bunu yapınca ülkenin başına birini getirebilmiş olacağız. Fakat bu burada olduğu sürece bu imkansız. Ve dikkat ettiyseniz Balance of Power'da bu sağ tarafta, yani Cantonal Power'da Political Advisor cost indirimi %100. Evet, şaka değil. Cidden %100. Bir sonraki Political Advisor seçim dönemine geleceğiz. Bu da şöyle oluyor. Her yılın Ocak ayında, yani January'de buraya düşecek eventte seçmemiz gerekecek. Seçmezsek 10 gün içerisinde ülkeye bir debuff verip kendisi otomatik seçecek. Ama biz şu an tabii ki o event geldiği zaman onu da yapmış olacağız. Bakın ilk event geldi bile. Let's go. Şimdi burada ilk kaldırmak istediğimiz isim Albert Mayer olacak. Çünkü Albert Mayer acayip bir daily democracy support veriyor. Kendisine elect dedik. Bakın kendisi kalktı. Şu anda şöyle bir durum olacak. Bakın no consular diyor burada decisions'lar kısmında. Oyunu bir gün ilerlettim. Görmüş olduğunuz gibi. Ha, bu 10 günde bunu 20 güne çıkarmışlar. Okey. Buradan gelip yeni birini seçmemiz gerekecek. Burada kimi alabiliriz biz? Bir bakalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi 0 puan diyor. Şu herifi buldum. Bu neymiş ya? Adolf Führer. Adolf Führer gibi. <laughs> Seni alalım dayıcım. Bank in. Devam ediyoruz. Şurada Council diplomatik effort'unu da yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi Almanya, Fransa ve İtalya ile görüşlerimiz %15, pardon artı 15 artacak. %15 ise balance power'ın diğer tarafına doğru ilerlemiş olacak. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu kantonal defansı yani kanton full güçte mi olacak? Yoksa full güçlü olmayacak da federal meclis mi alacak? Onu belirleyeceğiz. Ha, şu bizim eleman geldi. David Frankfurter. Adil yargılansın ya. Hikayesini de biliyorsunuzdur zaten. Hikayesini bilmeyen arkadaşlar için David Frankfurter İsviçre'deki bir Nazi Partisi temsilcisi. Pardon özür diliyorum. Bu biri öldürülüyor. İsviçre'deki Nazi Partisi temsilcisi öldürülüyor. David Frankfurter bunu öldüren isim. Bern'de yaşayan Yahudi bir Hırvat bu David Frankfurter. Tabi bizim polisimize teslim oluyor. Wilhelm Gustloff'a suikast düzenliyor. Evet. Bak onun da ismini burada yazmış. Nazi Partisi'nin Yahudi halkına yönelik zararlı inançlarını ve Gustloff'un onları İsviçre'deki yaymadaki rolünü çekimini neden olarak göstermiş. Yani bu yüzden öldürdüğüne inanıyor adam. Ne olursa olsun adil yargılanmalı. Yani o eventin bir efekti var mı bilmiyorum ama genelde hep geliyordu. Almanya'ya da gidiyor bu event aynı zamanda. Evet bakın şu anda konsülü gösteriyor. Konsülün başındaki, yani konsül derken biz bunu meclis olarak çevirelim. Albert Meyer, diğer işte leading consulars dediklerini de vekiller olarak çevirelim. Johannes Baumann, Adolf Führer ve Joseph Motta, onlar zaten burada görebiliyoruz. Increase Defense Budget yapacağız. War Bonus'un yerine şunu getirecek. Ongoing Rearmament. %15 civ buff'ı, %10 ise Military Factory buff'ı. Gayet iyi. Askeri fabrikaya %10, sivil sanayi ise %15 bir basımızı verecek. Bir güzel. Aynı zamanda iki tane de military verecek. Gayet okey. Çok hızlı bir sonraki fokusumuz olan Reaffirm Spiritual Defense. Görmüş olduğunuz gibi buff'lar bize bu şekilde olacak. Sivil basımızı verecek özellikle. Bu çok önemli. Buradan daha sonrasında yine gideceğimiz yolu belirleyeceğiz. Şurada Push for Centralization yapabiliriz. Bu bizi çok hızlı götürebilir ama ben ondan ziyade hemen bir altındaki askeri komiteyi güçlendirmeye gideceğim. Çünkü bakın burada Push for Centralization'ın şöyle bir debuff'ı söz konusu. Bize %30 stability ile base bir düşüş sağlıyor. Evet, yeni focus'umuzdan devam edeceğiz. Fortify Border with Italy. Bu İtalya ile bize 25 bir ilişki düşüşü sağlayacak ama problem değil. Bunu yapmak zorundayız ki şu yabancı Nazi propagandasını bir hop kaydı ekran. <laughs> Nazi propagandasını banlayabilelim. Ki zaten buranın devamında biz istediğimizi getirebileceğiz ülkeye. Böyle ki buradan da yine yapabiliyoruz bunu ama bunun şöyle bir durumu söz konusu, bize demokrasi bufflayacak. Biz demokrasi bufflamasını istemiyoruz. O yüzden tıklamayacağız onu acil olmadığı müddetçe. Şurada 150 politik puan karşılığında şunu hemen alalım. İspanya'da işler bayağı karışık. İtalya Etiyopya'yı çok geç bitirdi ama ya. O iyi oldu. Tamamdır. Bu fokusumuz da tamamlandı. Bundan sonra burada yapmış olduğumuz bir yanlış var. Fokusun sağ tarafında kalmadığımız için gidemedik. Bu şekilde yapacağız. Sağ tarafa bir gidelim. O sırada şurada Armed Neutrality'ye ekleyebiliriz. Çok acele ettik. Evet, David Frankfurter'ın mahkemesi hakkında bilgiler geliyor. Diyoruz ki bırakalım da yargı makamı bunu halletsin. Şurada aynı zamanda 15 tane de Swiss Citizen Militia. Bunları da eğiteceğim. Tamam. Şimdi Ban Foreign Nazi Propaganda'ya gidebiliyoruz. Çok iyi. Hemen ona gidelim. Tamamdır. Elite Gold'a gidiyoruz. Bir sonraki kişiyi seçmemizi istiyor. Johannes Baumann'la Giuseppe Malta aynı şeyi veriyor. Johannes Baumann'ı seçtim. Onun yerine de kimi atayalım? Lucien Tronchet'i atıyorum ya. Hadi bakalım. Şimdi burada aynı zamanda Citizen Militia kısmı açıldı. İstersek buna basıp militiaları koyabiliyoruz. Şu anda bakın militiaların şöyle bir buff'ı var. Atak, defans ve speed vesaire. Eğer bunu koyarsak bu kalkıp sanayi debuff'ı olarak gelecek. Görmüş olduğunuz gibi construction ve output'a %10 indirim veriyor. Tabi biz bunu şöyle de değiştirebiliriz. Örnek veriyorum. Biz burada iki silah verip karşılığında military readiness'ımızı arttırıp, örnek veriyorum burada da defansif kuvvetlerimizi gösterebiliriz ki bu bizim onlarla ilişki kasmamızı sağlar. Aynı zamanda onlarla olumsuz ilişkide olmak da 85'in altına düştüğümüzde savaş açmalarına sebep olacak bize karşı. Göterbund'a gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet, Göterbund'da tamam. Bundan sonra Press for Vorarlberg'e gideceğiz. Bunun için de buranın sol tarafında olmamızı istiyor. Sol tarafa geçelim hemen. O sırada Fox'un boş kalmasını isteyebilirsiniz ama bence mantıklı değil. Ben burada Frontier Defense planı gideceğim. Evet, şimdi Focus'umuza gidiyoruz. Oh. Almanlarla aramız kötü olduğu için Almanlar savaşı ilan etti. Gosh dang it. Dikkat etmedim tabi ona. Dikkat etmem gerekiyordu. Hemen geri geleceğim.
Round 2. Fight!
Şimdi burada yapacağımız şey şu. Şuna tıklayacağız ve Almanlara improve atacağız. Oh, damn no. Yine açtılar. Baştan başlamam gerekiyor. Bekleyin.
Final round. Fight!
Evet, yine aynı yere geldim. Aynı yerde kaldık. Bu sefer Vorarlberg'e gideceğim birazdan. Şu Fox'un biraz daha sol tarafa gitmesini bekliyorum. Şunu kapatalım. Politik puanımız kalmadı daha fazla sola gidebilmek için. Alman, Fransa ve İtalya'da improve'larımı attım. Aynı zamanda buradan da bir şuradan appease diyerek de bir kendilerle ilişkimi arttırdım. Aynı zamanda şöyle bir durum oluştu. Allied Bank'i yaptım, pardon, Allied Gold'u yaptığımız için demokratik ülkelerle şu anda bir iletişim kurabiliyorum ve şöyle bir karşılıklı yatırım sağladık Fransa ile birbirimize. Bunu daha da arttıracağız tabii şimdi. Evet.
Fransa'da kabul etti. Çünkü kendisiyle zaten improve'um acayip yüksek. Şu şekilde focus'umuzu boşta da bekletebiliriz. Şuradan devam da edebiliriz ama buradan devam edemiyorum şu an, evet bak. O zaman buradan devam edelim. Boşta kalmasın. Mil basacağız artık. Evet, Vorarlberg açıldı. Bir yandan da uçak araştırması yapıyorum. Uuu, şu buff'a bak. Vorarlberg'den devam ediyorum. Daha sonrasında Preemptive Anschluss'umuzu yapacağız. Tabii de şöyle bir durum söz konusu. Bunu sola da yapışmamız gerekiyor. Full kontrol vermemiz gerekiyor çünkü meclise. Aksi takdirde Preemptive Anschluss'umuzu yapamayacağız. Şu şekilde focus'u bekleteceğim ki politik puan kazanıp hızlıca şuna geçebilelim. Military readiness'ımızı arttırmaya çalışıyorum. O yüzden 2000 tüfek de verdim. Tamam, geldi. 380 puanı daha verdik. Artık bundan sonra yapabileceğimiz çok da bir şey yok açıkçası. O yüzden şu focus'a gideceğim. Tamam. Preemptive Anschluss'umuz geldi ama daha erken. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. İlk olarak şuna gideceğim. Switzerland on the offense. Daha sonra buna gideriz. Şunu da yapalım. Artı 30 ilişki verecek. Hepsiyle. Şu Switzerland on the offense fokusunun yararı şu. Artık bize normal template'lerimizle uğraşıp istediğimiz gibi düzenleyebilme imkanı sağlayacak. O yüzden önemli. Evet, şu Anschluss'umuzu yapalım artık. Aynı zamanda bir de şöyle bir şey yapacağım. Division Designer'a geleceğim. Yeni bir design oluşturacağız. Buna spam diyeceğim. Bundan çıkarabildiğimiz kadar. Bir de burada Jacob Huber alacağız. Kendisi Army Reformer. Aynı zamanda Genius bir Army Reformer. İhtiyaç duyacağız kendisine fazlasıyla. İlkini düştük. Ekleyelim. Ve <laughs> Anschluss yapıldı kardeşim. Çok iyi. Tabi bunların hepsi bize core alan olarak gelecek ki geldi. Mükemmel. Manpower. Her şey o kadar iyi ki. Şimdi bunların hepsini şu bizim spam division'a çevireceğiz. Bunlara bir mareşal vereceğim. Henüz kimse yok. Tüm ülkenin etrafında garnizon görevi verelim ki bir attrition problemi çekmesinler. Bir sonraki focus'umuzdan devam edeceğiz ama devam etmeden önce henüz acele etmemize gerek yok. Şurada Protect Liechtenstein yapacağım. Şu boş template'leri de sileceğim. Bu kalacak. Schnelle Division, Left Brigade aynı şey. Geri kalan hepsini sileceğim. Tamam, böyle iyi. Şuradan bir milimi de alacağım. Acele etmiyorum. Biraz sonra istediğim focus'lara tam olarak gideceğim. Birazdan göreceksiniz neden bu spam division'lara düştüğümü. Partial Mobilization'a geçelim. Tamam. Şimdi bu 500'ünü de şu Infantry <laughs> Division'a çevireceğiz. Evet. 4 milyon manpower istiyor durumun farkındayım ama böyle yapmamız gerekiyor. Evet. İnanın bana. Halledeceğiz bu işi. Tabi biraz şans. Biraz da şansa ihtiyacımız var. Belki ben şanssız bir herifim. Tamamdır. Bir sonraki focus'umuz İtalyanlardan Alpleri isteyeceğiz. Piemont, Lombardia, Trentino, Alto Adige bu bölgeleri istiyoruz. 4 state. I hope they will do that. Improve da atıyoruz. 400 bin. <laughs> Merak etmeyin, yapacağız bir şekilde. Nasıl yapacağımıza dair en ufak fikrim yok ama bir şekilde yapacağız. Attrition'dan hayvan gibi kaybediyoruz. Tamam, tekrar böyle geçin, vazgeçtim. Hadi bakayım. Umarım alacağız. Yes. Aldık. <laughs> Çok iyi. Evet, sıra sıra yeni dostlarımızda. French. Mobile Warfare'e gideceğiz, evet. Şimdi burada kabul etmesinin sebebi şu. Bunu Reddit'te görmüştüm. Biz zaten bu tekniği eskiden beri uyguluyoruz da Spam Division düşmeyi. Reddit'te şöyle gördüm. Spam Division'da denedim, olmadı. Sonra Reddit'e baktım. Reddit'te de şöyle diyor. Diyor ki Spam Division'lar düşün, sonra Spam Division'ları convertleyin. Sonra baktım birkaç YouTuber da harbiden böyle yapmış. Almanın tek yolu bu. Başka bir yolu yok zaten. İlk tankımızı araştırdık, çok iyi. Abi Fransızlar Yes. Onlardan da aldık. Çok iyi. Ha, ulan çok güzel görünüyoruz he. Çok da büyük görünüyoruz. Tamam. Şimdi Alpine Redoubt yapacağız. Bu bölgelere şu görmüş olduğunuz buff'ları verecek. Bayağı iyi. Ama daha fazla bunun bokunu çıkarmayalım. Alpine Redoubt da tamamlandı. Bundan sonra yapabileceğimiz şeyler aslında bir nevi kısıtlı gibi. Çünkü bundan sonra tarafsız partiyi başa getirmemiz gerekecek. O da biraz diplomatik şekilde olacak. Bekleyeceğiz o yüzden. Ve artık Alpine Federation oldu. Alpine Protectorate. Adolf Führer ülkenin başına geldi. Çok iyi. Yani şuraya hala eleman alamıyorduk. O da tamamlandı. Oradan bir debuff yedik, o kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Şimdi biraz bekleyeceğiz, güçleneceğiz. Almanlarla Rusların savaşının çıkmasını bekleyeceğiz. Hayda, World War başladı. Polonya düştü dayılar. Hollanda da düştü. Teker teker götürüyorlar. Dayıcım eleman aldı götürüyor ya. Norveç, Danimarka falan. Paket her şey. Herif unstoppable. Oo, Fransa'yı da düşürdü. Yeni fighter'ımız vatana, millete hayırlı olsun kardeşim. Hans alacağım ya galiba. Production efficiency veriyor. Beyefendi de olabilir. Oh, İsveçlerden de buff aldık kardeşim. Nereye gitti lan o? Ah, şurada. Fighter %8 indirim. Production cost da mükemmel. Bir de bir supply'a batmamız gerek. Çok büyük attrition problemi çekiyorlar çünkü. Onun için de şurada bir focus vardı. O da bayağı hızlandırıyordu süreci. Aldık değil mi onu? Aynen almışız. Çok iyi. Supply'a %25 bir construction speed hızı veriyor. Railway'e de %25 veriyor. Ne kadar erken halletsek o kadar iyi. Tanklarımız da hazır. 8 tane düşecek. Tanklarımızın template'i de şu an için böyle. Aa, ulan tankları güncellemeyi unuttuk. Şu tankların hepsini bir çevirelim. En azından ikincileri hemen çevirelim bir. Çünkü 424 tane. Çevirmesek de olur ya. Buna şu beyefendi atacağız. Brilliant Strategist geldi şansımıza. Birazdan Barbarossa Savaşı başlar. Barbarossa başlar başlamaz hemen İtalyanlara place yapacağız. Hayda. Alman Savaşı başladı. Bekleyelim şunlar iyice birlik kaydırsın çünkü savaş başlayınca biz Vızgırt Gaming yapacağız. Bundan sonraki fokusumuz belli oldu. Yuh lan, hemen Kiev düştü. Çüş. Lan uçaraktan gidiyorlar he. Oo, sanayi hak getire. Lan ne zaman Almanya'ya savaş açsam patlıyorum. Umarım bu sefer patlamam ya. Allah, Amerika'da geldi. Çok iyi oldu valla. Bir tık mikro yapacağız ama bakalım. Tamam, hadi bakayım. Let's go buddy. Yes England. Why not brother? Güzel. Tanklar marşa bile bu kadar vuruyorsa gayet güzel. İlerleyen kızlar. Scroll arızalı olduğu için bir tık mikroda weak'iz. Ama problem yok, halledeceğiz. Burada çok güzel bir paket geliyor şimdi. MS. And Nova Roma guys. Roma bekler. Oy, iyi bir saldırı söz konusu bize karşı. Ama biz doldurduk bile o cepheyi. Geç kaldınız yani kızlar. Mussolini depost oldu. Çok iyi lan. <laughs> Böyle yapalım. Şu tanklar hali hazırda boştayken şuraya getirelim. Ben şu kalanlarla hallederim onu. Daha bile vurduğumuz için. Aa lan, havayı kaldırmayı unuttuk. Dur. Helal sağ olsun gerçi birçok şey halletti. Çok iyi. Şöyle yapacağız. Şu limiti aşmamak adına biraz da manpower gelmesi için transfer the territory diyeceğim. Bizim ilk başta aldığımız toprakları vermiyor. Geri kalanını veriyor. Geri kalanının onun olması zaten daha iyi bizim için de. O Yugoslavya çıktı, çok iyi oldu. Şimdi şöyle yapacağız. Şuraya çizeceğiz. Aynı zamanda Almanlar planning kasamaması için tüm ajanlarımı onlara göndereceğim. Bir yandan da pasif defansı araştıracağım. Tüm tanklar da şöyle şuraya yığılsın bakayım. 4'e 30, 4'e 43, 2'ye 34. Çok güzel takaslar gidiyor. Eritiyoruz Alman hava sahasını. Buradan da sola gideriz. Volkssturm'dan.
Manpower alırız bol bol. Var ekonomiye geçelim. Alright baby boy, let me click you. Güzel. Keşke kes araştırsaymışım ya. Elias'a girebileceğimi düşünmüyordum. Kabul etmezler diyordum da kabul ettiler. Ya ben şu cepheden askerimi çekeceğim. Orayla yani müttefikler ilgilensin. Ben daha çok Almanlara oynayacağım. Oo, Meksika'da Elias'a katıldı. Das ist deine schön, my friend. Amerikalılar da geldi buraya. Bayağı bir adam getirdiler. Özellikle Yugoslavya'ya gelmeleri çok iyi oldu. Ben onların D-Day oldum bir tık. Ama bence problem yok. Sovyet. Oo, Sovyet çıkarma atmış Balta. Pardon, Balkan'a. Ulan Sovyet nehirde tutuyor lan sanki. Baksana. Sanki bro bir nehirmiş de tutuyor. Sabahtan beri orada tutuyor. Hiç itilmedi adam. Nürnberg hattını alabilirsek hem burada amacım paket atmak hem de o supply up bizde olursa biraz daha iyi olur. Paketler ata ata gidiyoruz. Buradaki paket de tamamlanmış. Çok iyi. Tankları bir manuel değil de bir de şey yapalım ya. Şu şekilde bir kullanalım. Sıfır vuruyor lan birlik. River Crossing ve Fort mu? Yuh. Sıfır ne lan? Manpower yok be abi. Vallahi manpower yok. Bu arada tankları manuel kullanmak daha iyiydi. Ben daha iyi kullanıyordum. Şu Bulgaristan'daki Sovyet çıkarması bir tık geri çekilmiş gibi ama Yunanistan'ı kurtardık. O güzel oldu. Panzer Expert. 4 seviye olunca kendisine Panzer Armor olarak atarız. Bin bin vuruyoruz ya. Adam olma yeter. Fazlasına da gerek yok zaten. Ulan ne Frankfurt'u düşmüyor ya. Ha? Şunu bir Limited Export'a çekelim ya. Bazı şeyleri kısmamız gerekiyor çünkü. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Bizi kaynaktan kurtaracağım bir tık. Oh shit. Nasıl bir kurtarma operasyonu olduysa artık. O tüm fabrikalar şeye mi gidiyor? Trade'e mi gidiyor? Çok iyi. Moskova varmış siz. Ha, Finlandiya ile bir peace gelmiş. Okey. Çabuk lan çabuk, Essen bomboş. O Warsaw mu? Oo, Sovyet büyük rush yapıyor vallahi. Oo, ha ne yapmış lan bu? Ananı avradını. Yalta konferansını yaptılar. Lan ne tez oğlum, durun bir. Alo. Adamlar biz bu danayı yeriz diyor vallahi beyler. Şu Alman'a bir paket atacağım ya. O paketi bir istiyorum ya. Şu Fransa tarafını şöyle full bir kapatayım ya. Oy. Das ist so gut my friend. Yapamadım. Yani paket attım da şurada bir tank alacaktım, onu alamadım. Neyse, büyük resmi gördük. <laughs> Maymunlar büyük resmi gördü. Şimdi bu tarafı kapatmaya çalışacağız. Aman Allah'ım ya, bu nasıl bir şey ya. Tamam, limanı da aldık. En azından buradan biraz daha iyi bir ikmal iaşe yapabiliriz. Özellikle Amerika gibi deniz aşırı ülkeler daha rahat yapabilir. Burada güzel bir Dunkirk gibiydi ama değil. Dunkirk biraz aşağıda da. Ulan bir bakmıyorum. Çıkarma sesi falan geliyor ama ülke gitmiyor inşallah. Ha yok. İyi iyi. All good, all good. Uçakları da durdurdum kardeşim. Nasıl hava yemyeşil. Tanka bir şeyler kalsın. Buradan da şöyle yine bir büyük paket geliyor. Lüksemburg'u geri alıyoruz. <laughs> Ulan Lüksemburg 2 tile olsa var ya. Lüksemburg'da neler yaparım neler. Oh oh. Oh no. Dunkirk is coming. Hadi Dunkirk. İşte Dunkirk. Bakın Dunkirk'ümü de yaparım. Alman'a Dunkirk yaşatırım. Bunu da yaparım kardeşim. Oy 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 oy. Tam Dunkirk be. İki tank vardı galiba. 2 ya da 1 olması lazım. Tam emin değilim. Ruine Schneider. Schneider mi? Ulan aklıma Galatasaray geldi. Metz'i alamayız. İmkanı yok. Metz var ya. Dünyanın fortu vardır şimdi orada. Aynen öyle. Dünyanın fortu varmış harbiden. Bir de force attack verdik şansımıza. Ne dedin o işe?
Ulan Fortress Bastard bir generalim olsaydı oraya almıştım ha. Şu anda yine alabiliriz aslında. Çok da bir problem değil ama yani Metz aldım diyene kadar verdiğim kaybı hiç değmiyor. Şey bağırıyor değil mi şimdi Patton? Berlin'e girin, Berlin'e girin. Ne yapacaksınız Fransa'yı? Çok manyak bir herif ya. Bu Almanlar yeniyorlar Amerikalılar. Ya Patton önemli rol oynuyor. Berlin'e giren tank müfrezesinde, gerçi daha doğrusu Berlin'i Stalin alıyor ama yani Ruslar alıyor ama Patton da Batı komutasında Aiki'nin yönettiği orduda ve önemli bir adam yani. Neyse velhasıl kelam uzatmayalım mevzuyu. Patton'u az çok araştırırsanız zaten anlarsınız. Çok çağının üstünde bir general gerçekten de. İleri görüşlü biri. Neyse bunlar alıyor tabi. Daha sonra Patton bir konuşma gerçekleştiriyor. Daha doğrusu bir telefon konuşması yapıyor. Telefon konuşmasında diyor ki bana diyor bu Almanlardan bir ordu verin diyor. Bu lanet komünistleri öldüreyim diyor. Genelkurmay Başkanı yanlış bilmiyorsam o zaman konuşuyor. Ya da Savunma Bakanı. Ike ile konuşmuyor yani. Ike'nin de üstüyle konuşuyor. Amerika'daki en üst konumla konuşuyor. Bana bir ordu verin diyor. Tabi bu resmiyeti yok bunu söylediğine dair de. Ama onunla ilgili birçok kitapta yazıyor. Ben bu komünistleri yeneyim diyor. Çünkü zaten diyor bu komünistler diyor ileride bizim başımıza bela olacak. Şimdi o zaman da şeyde diyor ki George diyor telefondan böyle şeyleri konuşma diyor. Velhasıl kelam hatta onun filminde de o sahneyi canlandırmışlardı. Hat dinleniyor olabilir konuşma diyor. Allah sizi kahretsin. Ben biliyordum zaten böyle bir şey olacağını. Bunu dedikten sonraki hafta içinde George Smith Patton at arabasının altında kalarak ölüyor. At arabası çarpıyor. Bazı kaynaklarda diyor ki kamyon çarpıyor da yok galiba at arabası, onu doğruladım gibi kendimce. Ya şey bir general bu arada yani. Amerika'nın Rommel'u. Rommel'dan da çok daha iyi zaten. Ama hani bizim ülkemizde biraz şey olduğu için, Nazi sempatizanlığı olduğu için Rommel'u böyle gereksiz bir OP övüyorlar. Evet iyi bir general, kötü bir general değil ama Rommel'dan kat kat iyi bir general yani Patton. Neyse velhasıl kelam. İşte diyorlar ki o zamanın yine politikacıları vesaire. Bu diyor Rusların diyor bizim ülkemize karşı yapmış olduğu bir hamle diyor. Bizi diyor bitirmek için böyle yaptılar. Kimi de diyor ki işte Patton'ın bu konuşmasından dolayı tehlikeli olduğu için ordu içinde Patton diğer generaller gibi nüfuzu değil, biraz çılgın yaşayan bir herif olduğu için nasıl denir böyle yüksek harekat komutanlığına falan getirilen bir isim değil. Ama general yani 4 yıldızlı general ve sahada şeyde yani bilfiil sahada hem de. Personelle falan yani tankın başında gidiyor, öyle şey değil. Ulan ne bileyim masadan oturup birilerine komut veren biri değil yani. Fevri olduğu için sadece öyle şeye getirilemiyor. Genelkurmay Başkanlığına getirilemiyor. Çok fevri yani şeye çıkarıyorlar bunu. Normandiya çıkarmasından sonra tankları getiriyorlar. Diyorlar ki Berlin'e giden birlik senin birliğin olacak. Bu Paris o kadar hızlı gidiyor ki ikmal iaşe subayları buna ikmal yetiştiremiyor. İşte onun döneminde, onun emrinde yine görev yapan bir subay rapor bildiriyor. Efendim diyor hızlı gidiyorsunuz, haritayı takip edemiyoruz. Haritayı takip edemediğimiz için nerede olduğumuzu bilmiyoruz diyor. Yani haritayı takip edemiyoruz derken şöyle, adam işte bir köyü alıyor ama onu bir sonraki köy olduğunu sanıyor. Halbuki Patton 3-4 köyü geçmiş. Adam sonradan farkına varıyor. Ha lan diyor biz burada değiliz ki diyor. Yanlış yere bakıyorum diyor. Hani yoksa haritadan anlamama gibi mevzu değil yani. O ne saçma şey. Yoksa harita subayı haritadan mı anlamayacak? Velhasıl kelam işte böyle bir herif. Böyle olmasının ona bir getirisi var. Bir de götürüsü var. Ulan harbiden Kızıllar girdi Berlin'e ya. Şeyle çok yakın arkadaş. Omar Bradley ile çok yakın arkadaş. Ve şöyle bir düzen var.
Bir ara hatta yanlış bilmiyorsam çok fevri olmasından dolayı görevden alınıyor. Geri çekiliyor. İşte o dönem onu Omar Bradley ve şey kolluyor. Ike Eisenhower. Böyle bir mevzu. Niye anlattığımı unuttum. Ben Berlin düştü, çok iyi. Kardeşim Alpine Protection ya. Safkanlar... Pardon. Oy şu paktı kes. Ya Bulgaristan nasıl majör oldu? Of. Sovyet bitir bari şunu da. Harbi ya, Allah'ım ya Rabbim ya. Bulgaristan nasıl majör olabiliyor abi? Arada line attack da verme şartıyla 500 bin kayıp vermişiz. Gayet okey. Bu 500 binin 300 bini nerede verdiğimi biliyor musunuz? Burada. Burada line'ı sildiğimi sandım. Offensive line'ı silmemişim. Buraya sürekli at saldırmışım line'ına. Halbuki ben buraya saldırmak istiyordum. 210 bin falandı. Ben line attack verdim. Lan bir açtım 500 bin diyor. Dedim ne? Sonra gördüm. Oraya saldırıyormuşuz Maginot'ya. Maginot öyle bir yer ki Alman da fortlarını düşmüş. Bu tarafta 3 var. Bu tarafta 10 var. Duvar anasını satayım. Ya gerçekten gelip Bulgaristan'ı mı yemem gerekiyor şimdi? Şaka falan olmalısınız ya. Lan ben kıçı kırık ülkeyim. Alman'la İtalya'yı yamulttum. Siz orayı alamıyorsunuz ha vay arkadaş. Sovyet geldiğimi gördü, vurmaya başladı ya. Kahpe Sovyet, böyle bir şey yok. Sayın Amerika, Avrupa'nın ferahını bana borçlusunuz biliyorsunuz değil mi? Ayıktırayım lütfen. Bak ya, Sofya'nın önünü kapattı pezevenk. Ya sen nasıl bir adamsın ya Sovyet. Almadı almadı, geldim aldı ya. Aşk katkımız %21. Sovyetlerden sonra en çok bizde. Sovyetler şu an %5 ya, aklıma şey geldi. Putin çıkmış konuşma yapıyor. Kim Stalingrad için 1 milyon kayıp verdi? Kim bilmem ne için ne kadar kayıp verdi falan. 552 852 mi ne? Ben şuraları alacağım. Ya Yunanistan sen ne alaka litorale vurucum ya. Hay gözünün yağını yiyeyim. Siktir ol git şuradan. Cacık değil pezevenk, uzak dur ya. Öyle her istediğin şeyi alamazsın artık. Aa şuna bak ya. Tamam kardeşim, bu kadar toprak bize yeter. Biraz donanma. Yeter ya. Çekoslovakya falan alamadık mı? He, neyse. Ve artık Avrupa'nın en büyük gücü. Sovyetlerden sonra. What the fuck? Aa, başarım aldık. And you get a canton. Everybody gets a canton. Çok iyi ya. Gördünüz mü bilmiyorum ama çok iyi oldu. Aynı zamanda bir başarım rehberi oldu ulan var ya. Ne zamandır daha bir başarım rehberi başarım rehberi diyorsunuz. Evet kıymetli dostlarım, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun sonuna geldik. Dediğim gibi geç videosunun gelmesinin sebebini de başta anlatmıştım. Bekleriniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hızlı iyi video fikirleri olduğunu düşünüyorsanız mutlaka Discord'a gelin. Video önerileri kanalında bunu belirtin. Yaptığım tüm içerikleri oradan takip ederek yapıyorum ki bunu da oradan yaptım. Kergiday paylaşmıştı sağ olsun, Discord'umuzda aktif birisi. O demişti abi bu içeriği yapar mısın? Oradan gördük, öyle yaptık. Kendinize iyi bakın, esenlikler diyorum.